Merhaba. <laughs> Videonun ilk başındaki espri yok ama bunlar var. İşte birkaç tane fotoğraf, 10 tane fotoğraf şey yaptım. Birkaç tanesi caps. Birkaç, çoğu caps aslında. İşte birkaç tane buldum. İlki de bu. Şöyle baktığımda ne hissediyorum? Şu köpeğin içinden, şu köpek konuşabilseydi kesin şöyle derdi. Bana da vereceğim mi abi? Ya böyle çok şey böyle. <laughs> Devam. Ne diyeceğimi bilmiyorum ben bunu şu an. Çok güzel planlar yaptım. <laughs> Planlar da garip oldu. Ben bunu normalde Paint'te düzenleyecektim ama düzenleyemedim. Nedense yapamadım onu. <laughs> İşte böyle komik bir fotoğraf, sizi gülme krizine sokacak mükemmel ötesi fotoğraflar. Ay, ayağıma bir şey değdi. Denizdesindir ve ayağına hiçbir şeye benzemeyen bir şey değmiştir. Tam olarak bu. <laughs> Hayvan gibi koşarsın, sonra bakmak istersin ne olduğuna. Abi bu niye bu kadar sessiz bir video ya? Hayır, benim espriler yapmam. Ayağıma bir şey. Caps. <clears throat> Ama bu arada ben bunların ne olduklarını yok lan, unuttum. Unutmak isteyince unutuyorum. Hayaline bir şey deyince böyle oluyormuşsunuz işte. Bu video çok kısa olacak. Başka bir şeyler daha yapmam lazım. Ne açabilirim ki arkada? Başka bir şey yapabilir miyim ki? Bu da çok küçükmüş lan. <laughs> Niye dolmuyor lan bu? <laughs> Bu güzel, evet. Şimdi kaçıncı oldu? 1, 2, 3. O da 7 tane daha var. Rahat ya. Ne rahat, bayağı rahat. 3'e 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 bül. Bül mü? Bülbül. Niye dolmuyor lan bu? <laughs> Ben bir tane daha fotoğraf koyacaktım ama ondan vazgeçtim ya. Siz merak edin lan. Çatlayın oğlum. <laughs> Abi ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Yani ne diyor? Evet, niye dolmuyormuş? Bakalım. Niye dolmuyor bu? Dolması lazım. Normal standartlar altında dolması lazım.
Espri yapmaya çalışırken ben. Geç. İzle. <laughs> Bak bu güzel. Sabri. İzleyin topa nasıl vuruyorum şimdi. <laughs> Eğil. Bu güzeldi. Acaba buna gülebilir misiniz bilmiyorum. Evet, o videonun şey fotoğrafındaki Dikachu esprisi yok. Geometri sever Pikachu'ya ne denir? Dikachu. Hani açıyor U yapınca Pikachu gibi oluyor. Ama normalde dik açı. Bu niye açıklama gereği duydum bilmiyorum. Evet, videoyu şu işi video vi, video, videonun süresini 10 dakika <laughs> çıkarabilmek için. Ama bütün sıkıcı konuşursam izlemem. Ya videonun süresi uzun olsun diye şey yapıyorum. Evet. <laughs> Dize topa nasıl vuruyor şimdi? Eğilin. Sanki nükleer atıyor. Geç. Bu ne şimdi? <laughs> Ben bunu başka bir versiyonunu daha buldum ama küfürlü olduğu için koyamadım. <laughs> Aynı. Tam o değil mi? Bura lan böyle. Kim çizdi lan bunu falan? Bu ne şimdi de pek iyi olmadı ya. Buna kim çizdi lan bunu? Tarzı bir şey oldu. Tarzı bir şey, şuna bak. <clears throat> Size bana mı değişik geliyor lan bir tek? Ha, kulaklıktan evet. Ya da bağırıyor muyum? Bağırıyorum. Sanırım bağırıyorum. Biraz. Çok sessiz oğlum video ya. Arkaya müzik falan mı açsam? Dur. Dur dur. Dur. Komik <laughs> müzikler. Enter. Komik, en komik şarkılar mı? En komik müzik yazacağım. Komik müzik yazacağım. Telifsiz mi? Heh, tamam. <laughs> Bu da çok sessiz video gibi oldu lan, bir dakika. Ne yapabilirim? Hayır, reklam var. Hayır! Hayır, sakın. Beleşe reklam yapmıyoruz burada. Beleşe reklama hayır. Müzik. Dur. Komik. Müzik. İstediğim tek şey bu ya. Hadi komik müzik be. Hadi lan. Bunun sadece videosu komik.
Ah! Ya arkada dım dım. Tamam, bu açık olsun arkada. Lan lan. Heh, tamam. Yok lan, bu da çok şey oldu. Ya bir git. <laughs> Ne gerek var? Evet, sıradaki. Ahmet'i neden yedim? Canım istedi birader. Sana mı soracağım? Hı? Seni de yerim. Gerçek anlamda. <laughs> Git başka yerde git lan, git başka yerde oyna. Lan git başka yerde oyna. <laughs> Ay neden saçasım geldi. Annemin sakladığı abur cuburu bulunca ben. <laughs> Silip süpürür direkt abi. Ses olsun diye de arkada müzik açtım. Kesin sesim bastırıyor ya. Evet, doğru bir tespit. <laughs> Ben bunu genelde köyde yapıyorum. Bir yere gittiğim, köye falan gittiğinizde araştırma başlatıyorum öyle. Günlük hayatta yaptığınız işler. Aile üyelerine saçma sapan espriler yapıp hayattan soğutmak. Çok güzel bir aktivite tercih ederim. Dediler Pepe ölmüş, yemin ederim yıkıldım yıkıldım. <laughs> Bu da güzel. <laughs> Dediler Pepe ölmüş, yemin ederim yıkıldım yıkıldım. Tam bir şey ya ama başka bir şey de olabilir. <laughs> Yok lan, bu da güzel. Daha kaç fotoğraf var lan? Ya niye saymıyor? Ah, saysam ne olur, saymasam. <laughs> Kesecekler. Videonun sonunda böyle jump scare falan. <laughs> Bu güzel. Astır Reis topunu getirdik. Eyvallah çocuklar. Astronot. Reis topunu getirdik. Eyvallah çocuklar. Astronot gelmiş. Ay bu güzel. Bitti mi lan? Lan? Nasıl bitebilir? Bitti mi lan? Nasıl bitebilir lan?
Abi bir et var mı ya? Versene. Evet, ayağıma bir şey değdi. Niye dokunmuyor lan bu? İzleyin, topa nasıl vuruyorum şimdi? Eğilin. Bitti. Çok hızlı. Yok lan o 9 dakika. Uf, bayağı hızlı. O zaman.